Müsait misiniz? Biz yayındayız. Doktorlarımızla beraber her pazar sizlerleyiz. Merhaba. Çat Kapı Sağlık Programı'na hoş geldiniz. Eğer sizin de varislerle ilgili sıkıntınız varsa K V C doktorumuz, operatör Doktor Sıdıka Hocama işte soruyu soracağız. Haydi hazırsanız gelin. Evet hocam, bugün Çat Kapı Sağlık Programımız sizinle. Varisler tabii, özellikle biz kadınların daha çok şikayeti var. Varisler niye oluşur ve kısaca tedavisinden bahseder misiniz?
Varis hastalığı aslında toplumda iki cins içinde yaygın bir hastalık. Fakat kadınlarda gerek hormonal gerek karın içi basıncı artışı olayların gebelik gibi olayların fazla olması sebebiyle kadınlarda oranı biraz daha yüksek görüyoruz. Ortalama yüzde elli civarında bir orandan bahsedebiliyoruz. Aslında yer çekimi hastalığı, hormonların sebep olduğu, kilo değişimlerinin sebep olduğu, düzensiz ayakkabı, ayakta çalışma, oturarak çalışma gibi olayların sebep olduğu bir hastalık. Varis tedavisinde tabii biz tamamen hastanın klinik şikayetleri doğrultusunda bir planlama yapıyoruz ve hastamızı çağırıyoruz. Bir muayenesini yapıyoruz. Varislerin durumuna bakıyoruz. Daha sonra klinik bilgilerimiz doğrultusunda bir ultrasonografik değerlendirme yapıyoruz. Ultrasonografik değerlendirme bize bir harita çiziyor. Diyor ki bu hastaya hangi tedaviler uygulanabilir, hasta hangi tedaviler uygulanınca biz bu başarıyı elde edebiliriz diye bir sonuca varıyoruz. Ve bu sonuçla birlikte hastaya yapacağımız tedaviler genel olarak üç ana başlıkta sınıflayabiliriz. Birincisi medikal tedaviler. Bunlarda genelde işlem yapmamayı tercih ediyoruz. Çorap öneriyoruz. Kilo değişimlerini kontrol etmelerini, egzersiz öneriyoruz. İkinci ana başlığımız tedaviler, müdahaleli tedaviler. Bunlar tabii cerrahi geniş bir gruptur. Bunları bilmeye gerek yok. Kapalı işlemler şu anda çok sıkça uyguladığımız, hatta en sık uyguladığımız yöntemler. Bunların içinde lazer tedavileri, radyo frekans tedavileri, köpük tedavileri ön sıralarda yer alıyor. Daha sonra da hastanın gerçekten görünüş açısından rahatsızlık duyduğu kozmetik şikayetleri oluyor. Bunlar zaman zaman cilt altı kanamalar olabilir, zaman zaman cilt altı damar belirginleşmeleri olabilir. Bunlara da e, genellikle mini cerrahi tedavilerle beraber uyguladığımız kozmetik cerrahi tedaviler var. Bunların içinde köpük tedavileri var. Cilt üzerinde uygulanan lazer ve radyofrekans tedaviler var da var. Yani varis tedavisi uzun bir zincirden ibaret. Tamamen hastaya yönelik, e, hastanın klinik şikayetlerini gidermek, ona sağlık açısından yapabileceğimiz en büyük yardım yapmak ve en iyi kozmetik sonuçları elde ederek amacıyla bunların hepsini biz Aktif Hastanesi'nde uyguluyoruz ve hastaya zaman zaman çağırarak tedavimizi veriyoruz.
Peki efendim, eğer varis şikayetleriniz varsa doktorumuz burada sizi bekliyor. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, ağzınıza sağlık. Çok böyle önemli bir konu işledik.
Sağ olun.
Efendim bir sonraki programa kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.